Bismillahirrahmanirrahim. Hakkakzade Mustafa Hilmi Efendi Kuddise Sırrı tarafından yazılmış el yazması miladi 1839 tarihli bir eserde şu şekilde bir Osmanlıca pasaj var. Bir kimsenin gam-ı gussa vaktinde Ayetel Kürsi ile Amener Resulü okusa Hak Teala Hazretleri ana, yazıldığı gibi okuyorum, ana yani ona, ferah vire. Allah o keder sahibi insanın kederini Ayetül Kürsü ve Amener Resulü ayetlerini okursa Rabbimiz ona ferah yani gönül huzuru verir. Alt tarafta da şöyle yazıyor. Bir kimse 10 gün 100 Besmele-i Şerif okuyup her ne muradi var ise elbette Rabbim verir. Pek mücerreptir. Kaç kere tecrübe olunmuştur. 10 gün 100 besmele okuyup muradını Rabbimizden isterse çok defa tecrübe edilmiş bir uygulama olduğunu beyan etmiş. Rabbimiz kabul etsin inşallah. Yine başka kısım şu şekilde: bir kimse yatacak vaktinde 3 kere Li-İlafi suresi yani Kureyş suresini okuyup üzerine üflese her türlü kazalardan, beladan emin olur. Şeytan ol kimsenin yanına gelmez. Sure okuduktan sonra Hazreti Ömer Efendimizin radıyallahu anh mübarek ruhi şerifine bağışlaya. Rabbim kabul etsin inşallah.